onuncu Sınıf Kimya Ders Kitabı Sayfa altmış bir Cevapları. S D R Dikey yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Kimya S D R Dikey Ders Kitabı Cevapları. Sayfa altmış bir. Bazı maddelerin tanecik modelleri aşağıda verilmiştir. Tanecik modellerini inceleyerek hangilerinin saf maddelere, hangilerinin karışımlara ait olacağını tahmin etmeye çalışınız. Cevap. Birinci karışımları oluşturan maddeler herhangi bir oranda karıştırılabilir. İkinci karışımların özellikleri karışımı oluşturan maddelerin karışma oranlarına bağlıdır. Bu nedenle karışımlar için ayırt edici özelliklerden söz edilemez. Üçüncü karışımı oluşturan maddeler karışım haline dönüştüğünde kendi özelliklerini kaybetmez. Karışımların oluşması fiziksel bir olaydır. Dördüncü karışımlar bileşenlerine fiziksel yollarla ayrılır. Beşinci karışımların belirli kimyasal formülleri yoktur. onuncu Sınıf S D R Dikey Yayıncılık Kimya Ders Kitabı Sayfa altmış bir cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.